Bu zararlardan, doğal yollardan kurtulabilir miyizin cevabını yine gençler, yine akıl, yine zeka veriyor. İki insan bir araya gelmiş ve bir ekip kurmuş ve bu ekipten yeni sinerji doğmuş. İki farklı şirket birleşmiş. Şimdi gıdalarımızı biz, yani meyve sebzelerimizi yıkarken mesela hastalıklardan ari bir hayat yaşayabilir miyiz sorusuna evet yaşayabiliriz cevabını vermişler. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
Laboratuvarınız hayırlı olsun bu arada. En son İstanbul Teknik Üniversitesi'nde görüşmüştük.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Yaptığınız iş ne şu anda?
E, Nanomik genel olarak tarım ve gıda ürünlerine e, doğal çözümler sunan bir firma. Kullanılan hem tarım hem de gıda sektöründe kullanılan bütün kimyasal ilaçlar yerine doğallarını üretiyoruz.
Bütün bunlar nedir? Bana bir anlatır mısınız?
E, bunlar bizim şu anda e, tarımsal olarak en fazla kayba sebep olan küflerimiz.
Mesela bu bir küf.
Engellenmesi için, evet, bu elinizde tuttuğunuz küf, örnek veriyorum, narenciyede en fazla hasara sebep olan mikroorganizma ve bunların e, ortadan kaldırılması, hasarlarının minimuma indirilmesi için günümüzde çok sayıda kimyasal pestisit kullanılıyor.
Dolapta da bir, bir süre sonra hani narenciye bu küfe sahip olur ve biz mesela şöyle düşünürüz.
Tabii ki.
Aa, demek ki doğal ki çabuk bozuldu. Alakası yok değil mi?
Ne kadar az ilaç koyarsanız o kadar hızlı küflenir.
Türkiye'de çok ilaç kullanılıyor. Neden?
Tabii ki üretici kendi ürününü korumak istiyor. Eğer iç piyasaya satacaksa bizim ülke limitlerimiz yurt dışına göre biraz daha esnek. E, pazar olarak belirlenen ülkelerde marketler de kendi limitlerini koyuyorlar. Örnek veriyorum, Almanya'nın kendi limiti üç pestisit kalıntısı iken çoğu market tek pestisit kalıntısı istiyor. Bu da aslında hem üreticinin sattığı ürünün fiyatını belirliyor. Çünkü bir pestisit kalıntısı isteyen her zaman daha yüksek meblağ teklif ediyor. Hem de e, alım garantisi vermiş oluyor. Aslında o yüzden pestisit kontrollü kullanılması çok önemli. Ee, fazla kullanıldığı zaman dediğim gibi satılmıyor ama az kullanırsa da Türkiye'den oraya gönderemiyor malı. Çok yüksek.
Siz dediniz ki yani bu kadar kimyasal varken bütün bu kimyasalları vücudumuza almadan biz sağlıklı bir şekilde sürdürülebilir bir tüketimi nasıl yaratabiliriz?
Yaratabiliriz. Şöyle aslında yarattık. Halihazırda zaten doğada e, bu e, savaş devam ediyor. Mikroorganizmalara karşı e, birbirlerini öldüren başka mikroorganizmalar ve bitkisel maddeler var. Biz bu bitkisel maddeleri, halihazırda e, onaylı olan bitkisel maddeleri bir araya getirip kendi teknolojimizi uyguluyoruz. Bunları aslında bir ilaç gibi kullanılabilir hale getiriyoruz. Bu teknolojimizle de geçtiğimiz Kasım ayında Avrupa İnovasyon Teknoloji e, Kurumu'ndan e, Deni Teknoloji Ödülünü almış bulunuyoruz. Bu kullandığımız teknoloji hali hazırda hem hasat öncesinde hasat sonrasında kullanılabilir e, özellik sağlıyor. Ve mikroorganizmalara karşı mikroorganizmaların direnç kazanmasını, bu kimyasal pestisitlere direnç kazanıyor ve bizim e, biyolojik çözümümüz sayesinde direnç kazanmasını önlüyor aynı zamanda.
Çünkü diyorsunuz ki zaten bu kadar ilaç iyi olan bütün canlıları da öldürüyor.
Öldürüyor.
Doğayı öldürüyor. Yani aslında doğanın E, bize verdiği her türlü faydayı da aynı anda yok ettiği için e, biz biraz da yaşatmak istiyoruz diyorsunuz, öyle mi?
Kesinlikle. Kesinlikle her şey birbirine bağlantılı çünkü.
Son yıllara bakarsanız alerji olayları, kanser olayları hızla artmaya başlıyor ve e, bu pestisitlerin vücudumuza aldıktan sonra atılmadığı ve bozulmadığıyla alakalı çok sayıda bilimsel çalışma var. Bunların hepsi vücudumuza biriken her kimyasal aslında bizi hastalığa bir adım daha götürüyor. Bunları tamamen engellemek için aslında buradayız.
Şimdi siz hasat e, sırasında kullanılmak için dediniz. Nasıl bir kullanım bu? Bize biraz bahsetsenize, biraz hayal etmeye çalışayım.
Ee, bizim Bizim şu anda farklı segmentlerde ürünlerimiz var. Tarım sektöründe özellikle narenciyede hasat sonrasında uygulanan ve ürünün raf ömrünü artıran koruyucumuz var. Ee, bunu ürüne uyguladığınız zaman e, ekstradan herhangi bir şekilde kimyasal uygulamanıza gerek kalmıyor ve kimyasallarla minimum aynı değerde ürünün korunmasını sağlıyor. Alternatif olarak da üreticiye şunu sunuyor. dört pestisit kalıntısı olacağına herhangi bir şekilde pestisit kalıntısı olmadan veya bahçede pestisit kalıntısı varsa sadece onlarla gitmesini sağlıyor.
Dünyada bunun örneği var mı sizin yaptığınız çalışmanın?
Dünyada benzer konularda çalışan ürünler var ama narenciye için yok.
Ben ne yapabilirim tüketici olarak sıradan?
Şimdi onun için de bir ürünümüz var. Bizim çünkü asıl amacımız tarladan sofraya kadar insanın ulaşabileceği her türlü gıda maddesini tamamen koruyabilmek. Hem restoran grupları hem de evde sirke muadili ve klor muadili kullanılabilecek yeni bir ürünümüz var. Bu ürün şu anda gıda işlem yardımcısı olarak geçiyor ve siz bunu ürünlerinizi yıkadığınız zaman e, klordan ya da sirkeden çok daha iyi şekilde arındırmış oluyorsunuz. Bu sonuçlarımız da akredite laboratuvarlar tarafından onaylandı ve e, çok büyük firmalarla da şu anda beraber çalışmaya devam ediyoruz. Bu ürünlerimiz bu arada e, tamamen bitkisel yağ içerikli ve bu bitkisel yağlar da gıda kodeksimizde gıda sınıfında yer alan ürünler. O yüzden hem korumayı sağlıyoruz ama aslında özetle gıdayı gıdayla korumuş oluyoruz.
Nasıl kullanacak yani evde birisi?
Aslında e, öncelikle hali hazırda e, Türkiye kullanılan sirke ve klor gibi e, çeşitli e, ürünler var.
Sirke koruyor mu?
Sirkenin koruduğuna dair artık şüphelerimiz var. Çünkü e, kalıntı yapılan pestisitleri e, birazcık daha meyvenin içerisine çektiğine yönelik e, sonuçlar gösterilmiş durumda.
Hatta zarar bile veriyor, öyle mi?
Zararlı olabileceğine dair, bunun bu konuda şüpheler olduğuna dair e, çalışmalar var.
İçeriğinde ne var doğal dediğiniz bu solüsyonun?
Bunun içerisinde kekik yağı, biberiye yağı ve lavanta yağı gibi bildiğimiz bitkilerin doğal yağları var aslında.
Özellikle bizim kullandığımız bileşenlerin çoğu Ege bölgesinden temin edilen yağlardır. E, bunlar tamamen e, ıslah edilen ürünler.
Muhtemelen antik çağlarda bile kullanılıyordu yani aslında.
Kesinlikle aslında baharatların çıkışı da biraz ona dayanır.
Kesinlikle.
Çünkü insanlar zaten ürünlerini korumak için baharatlar kullanmışlar geçmiş zamanlarda. Biz de bu baharatları günümüze uyarlayarak içindeki aktif maddeleri alarak küçük kapsüllere koyup sanayiye uygun ve dayanıklı şekle getiriyoruz zaten.
Ne aşamadasınız peki girişiminiz şu anda?
Şu an e, ölçeklenme aşamasındayız. Ölçeklenmemizi artırıyoruz. E, burada e, büyük ölçekli üretim e, Pilot ölçekli üretim e, hattımızı kuruyoruz. E, ve şu an Türkiye'deki çalışmalarımız devam ediyor. Yakın zamanda da Avrupa'ya açılmayı hedefliyoruz.
E, bu arada e, sizinle ilk röportajımız sırasında yeni bir yatırım aşamasındaydık. Şu anda ikinci seri yatırımımızı aldık. E, hem pazarlama ağımızı ciddi şekilde kuruyoruz, e, hem de üretim ağımızı ciddi şekilde geliştirmek için çalışmalar yapıyoruz şu anda.
Tekrar tekrar başarılarınızın devamını diliyorum. Bir dahaki buluşmamızda çok daha başka bir konumda göreceğim sizi. <laughs> Eminim. Kanser ve diğer